Evet efendim, Hafif Tatlar bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün ananasın faydalarından bahsedeceğiz. Acaba ananas neye iyi, iyi geliyor kısmını inşallah değerlendirmeye alacağız. Bugün ananasın içerisindeki bromelin enzimi nedeniyle sindirim sistemine oldukça yararlı. Aynı zamanda cilde oldukça iyi gelmekte ve ateşiniz varsa, romatoid artrit rahatsızlığınız varsa ve bunlara çok güzel bir şekilde destek anlamında güzel bir meyve. Peki ne yapabiliriz? Bunu bir dilim şeklinde ayarlamamız gerekiyor. Bir dilim e, ara öğünlerde olabilir veya aç karnına olabilir. Cildi dediğimiz gibi güzelleştiriyor. Yalnız şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer şeker hastalığınız varsa, alerjik reaksiyonlarınız varsa bu meyve birazcık tatlı bir meyve olduğu için bu nedenle hem kanı hızlı bir şekilde sulandırıyor. Aynı zamanda da diyabetinizi, şekeri aynı zamanda hızlı bir şekilde artırdığı için dikkatli tercih edilmesi gereken meyveler arasında. Peki ne yapabiliriz? Bu meyveyi ara öğünlerde tüketebiliriz. Üzerine tarçın ilave edebilirsiniz isterseniz. O zaman ne yapabiliriz? Eğer bu meyveyi özellikle tüketmek istiyorum, olması gerekiyor diyorsanız çok güzel insülini regüle edici özelliği var. Yani kan şekerini güzel bir şekilde dengeye alıyor ve bir anda tatlı krizleri yaşamıyorsunuz. Bu nedenle biz ananası tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi aç karnına olabilir, cildi güzelleştiriyor. Hem toksinleri atıcı özelliği var. Ödemler, şişkinlikleriniz varsa bunları atıcı özelliği var. Bu nedenle güzel bir e, deneyim olduğunu düşünüyorum. Her zaman evimizde bulunması gereken bir meyve ananası tercih ediyoruz efendim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.